بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olursa inat etme, haktandır o reddetme, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur gamı teşvişler. Ol hikmet bildiğin işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Tedbirini terk eyle, takdirini berk eyle. Bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hocam elinize sağlık.
Ağzına sağlık, çok güzel seslendirdin Gökhan'cığım.
İlk Ramazan programımıza Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Efendi'nin mübarek güzel yazdığı çok güzel bir şiirle Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler isimli güzel şiiriyle girdik.
Çok güzel bir izah etmiş, evet.
İlk önce sizin ellerinizden öpüyorum.
Ben de yanaklarından öperim.
Ramazanınız mübarek olsun. Değerli büyüklerimizin, annemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in, İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun.
Hepimizin sağ ol Gökhan'cığım. Tabii ki.
Bizi izleyen değerli YouTube izleyicilerimize de hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı teraviler. İnşallah Ramazan'ı tutup Ramazan'dan sonra bayrama erenlerden olmamızı, bayram edenlerden olmamızı Cenab-ı Allah nasip eylesin.
Eyvallah. Amin.
Hocam işte Recep, Şaban derken Ramazan ayı da mübarek ay geldi.
Evet, mübarek Ramazan. Bereket ayı.
Bereket ayı geldi, rahmet ayı geldi. Hani mahyalarda yazıyor ya, hoş geldin ya şehri Ramazan.
Ya şehri Ramazan.
Yani şehrimize hoş geldin ya şehri Ramazan.
Eyvallah. Eyvallah.
Diyor ki hocam Muhammed Lütfü Efendi Hazretleri, Erzurum kilidi mülkü İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Evet. Eyvallah. Tabii ki.
Erzurum derbendi ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Eyvallah. Tabii ki.
Ramazan'da bir alişan ederler.
O şehri siyamı zişan ederler. Fukara gönlünü gülşan ederler, gülşen ederler. Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Eyvallah tabii.
Ramazan'da bir alişan ederler. Ramazan'ı çok anlı şanlı karşılarlar.
Şenlendirirler, evet.
O şehri siyamı zişan ederler. O geceleri bile, karanlık gecelerdeki şehri bile ışıl ışıl, pırıl pırıl ederler.
Tabii ki.
Fukara gönlünü de bir gül bahçesine çevirirler. Yani yardımlarla, efendim söyleyeyim, sohbetle, muhabbetle ve ne der?
Tabii ki.
Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Olsun, evet.
Hocam, Allahü Teala Celle Celaluhu'nun peygamberler vasıtasıyla indirdiği kitaplar vasıtasıyla bizlere bildirdiği bütün ibadetler, emrettiği bütün ibadetler çok güzel.
Eyvallah. Çok mübarek ve çok güzel tabii ki.
Hepsi insana faydalı, hepsi topluma faydalı, hepsi yaşadığımız çevreye, dünyamıza faydalı.
Evet.
Hani buyuruyor ya, ey insanlar düzeni bozmayın, sonra her şey alt üst olur.
Eyvallah tabii ki.
Birbirinizin hakkını yemeyin, helale harama dikkat edin, yetim malı yemeyin, her şey faiz yemeyin, işte benzeri çok güzel emirleri var.
Tabii.
Efendime söyleyeyim ve Cenab-ı Allah bütün indirdiği peygamberlerde insanlığın faydasına, insanlığın hayrına olacak şeyler emretmiş. Değil mi hocam?
Eyvallah tabii ki. Tabii ki. Tabii ki mübarek Ramazan hem insan ruhunu hem bedenini eğitmek için hem maddi manevi eğitim için şart.
Evet. Yani Ramazan aç kalmak değil arkadaşlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani Ramazan hakikaten fakir fukaranın yiyeceği olmayan, efendime söyleyeyim bir takım şeyleri olmayan, bir takım imkanlar olmayan insanların nasıl nefislerini terbiye ettiklerini anlama ayı.
Eyvallah tabii ki. Eyvallah.
Aynı zamanda kendi nefsimizi, kendi vücudumuzu terbiye etme ayı.
Eyvallah.
Aynı zamanda Cenab-ı Allah'ın bizlere bahşetmiş olduğu sınırsız nimetlere şükretme ayı.
Şükür ayı tabii ki.
Aynı zamanda da gecesi, uyuması, yatması, kalkması, oturması her şeyi ibadet olan bir ay.
Tabii ki.
Buyuruyor ya, oruçlunun oturması da, yatması da, kalkması da, uyuması da ibadettir.
Eyvallah çok güzel söyledin.
İftarın o sevinçli anı hocam, iftar etmenin o sevinçli anı, teravihler, okunan ezanlar, efendime söyleyeyim iftara az kaldığı zaman o sabırsızlanma, efendim ama iftar heyecanı, Cenab-ı Allah bu Ramazan süresi boyunca insanlara büyük bir sabır nasip ediyor.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. O iftar heyecanı tabii ki. Sabır veriyor tabii ki.
Normalde insanlar işte bir öğün yemedikleri zaman el ayağı titreyen insanlar var, şu var, bu var ama Cenab-ı Allah insanlara büyük bir sabır lütfediyor.
Tabii ki. Eyvallah.
İşte bu ayda mühim olan sırf aç kalmamak değil, ağzımıza, dilimize, nefsimize, gözümüze, her şeyimize hakim olmak.
Tabii ki.
İnsanları kırmadan, dövüş, çekiş, kavga yapmadan, bağırmadan, çağırmadan.
Eyvallah. Tabii ki. Tabii ki.
Oruç tutan insanın ben oruç tutuyorum, sinirlenirim demeye hakkı yok hocam.
Yanlış. Tabii ki.
Ne dersiniz bu konuda?
Yani özellikle oruç tutan insanın sinirlenmekten ziyade daha mülayim olması gerekir. Tabii.
Mülayim olması lazım kardeşim. Yani
İbadetiyle uğraşıp o ayı iyice anlaması lazım. O ay Ramazan'ın ulviyetini anlaması lazım.
evet. Bir takım tabii işte çay, kahve gibi bir takım farklı alışkanlıklar olan insanlar var. Bunlar içmedikleri zaman biraz vücutları farklı reaksiyon gösteriyor ama insan alışıyor hocam.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Tabii.
Yani siz askerde kaç saat tuttunuz hocam?
Ya ben 18 saat tutmuştum tabii.
18 saat.
19, 18, 19 tabii.
19, Allah kabul etsin hocam.
Eyvallah.
Siz o konuda çok titizsiniz. Allah sizden razı olsun.
Eyvallah.
Yani ben işte çay içemedim, ben kahvemi içemedim, işte ben kahvaltıda sinirlenirim, ev halkına bağırırım. Niye iftarda bu, sofrada bu yok, niye bu demek olmuyor. Hocam İslamiyet insanlara hoşgörülü olmayı, merhametli olmayı, insanlar arasındaki ilişkilerde hakkı, hukuku, kul hakkını gözetmeyi, hak yememeyi, insanların birbirine hitap ederken hoş güzel şekilde yapmayı, arkadan insanların arkasından dedikodu etmemeyi, dedikoduyu Cenab-ı Allah öyle eti yemeye benzetmiş.
Tabii. Tabii. Eyvallah. Tabii ki. Eyvallah. Eyvallah tabii ki.
Öyle et yemekten hoşlanır mısınız? Hayır, o zaman kimsenin hakkında konuşmayın. Çünkü kul hakkı öbür dünyada Cenab-ı Allah'ın ilk başta soracağı haklardan bir tanesi hocam.
Tabii ki. Birisi tabii ki.
Yani ne güzel diyor ya, hak geldi, batıl yıkılıp gitti.
Saygılı tabii ki.
Zayi oldu gitti. Yani hatta diyor ki diğer inanmayan insanlarla tartışırken, diğer dinlerdeki insanlarla tartışırken sakın onların dinlerine sövmeyin. Onlar yanlışlıkla size de hakaret edebilirler. Bu da büyük bir günah olur.
Evet tabii ki. Tabii ki.
Kimseye biz inancından, yaşantısından, şusundan dolayı bizi ilgilendirmiyor. Biz kendimizden mesulüz.
Tabii ki biz. Eyvallah tabii ki.
Çünkü biz peygamber değiliz. Biz sadece yanlış yolda olan arkadaşımıza deriz ki kardeşim işte şunu yapma, bunu yapma, sinirlenme, trafikte hızlı sürme, işte haram yeme de diye değil mi hocam?
Evet tabii ki. Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Kendimize söylüyoruz yani.
Biz kendi fikirlerimizi, kendi İslam inancımızı tabii kendimiz sohbetlerimizde izah ederiz tabii ki.
Biz kendimizden sorumluyuz. Biz ailemizden sorumluyuz. Kendi işimizden sorumluyuz.
Tabii ki. Eyvallah.
Ama isteriz ki, gönül ister ki Kur'an-ı Kerim'in güzelliğini, ayetlerin güzelliğini, hadislerin güzelliğini, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözlerinin güzelliğini herkese bildirelim, söyleyelim.
Herkes biliyorsun tabii. Eyvallah. Allah Allah.
Değil mi hocam? Yani bu çok önemli.
Tabii önemli onu.
Allahü Teala tabii hocam Ramazan'ı görmek de bir nasip.
Kısmet meselesi tabii.
Allah rahmet eylesin. Hüdayi Hazretlerinde bir gün bir cuma vakti, cumadan sonra değerli Allah rahmet eylesin Yaşar hocamız vardı bizim.
Evet tabii ki.
Her cumadan sonra Hüdayi Hazretleri'nin kabrinin başında dua ettirirdi.
Dua ettirdi evet.
Ve duasında derdi ki Ya Rabbi Ramazan'a ermeyi, erdikten sonra da bayrama ermeyi, bayram edenlerden olmayı bize nasip eyle.
Tabii ki. Eyvallah. Nasip eyle tabii ki.
Allahü Teala inşallah hayırlı işler yapmamızı nasip eder.
Nasip etsin.
Buradan sevgili YouTube izleyicilerimize de şunu söylemek istiyorum. Ramazan'da her gün bir Ramazan programı yapacağız.
Tabii ki.
İnşallah Allah nasip ederse inşallah Teala.
İnşallah.
Bu Ramazan programında da her gün bir konu, her gün bir mübareğin hayatı, İstanbul'daki türbeler, efendime söyleyeyim tasavvuf, sufi, işte çeşitli biz bildiğimiz kadarıyla, biz İslam alimi değiliz tabii hocam, bildiğimiz kadarıyla insanlarla böyle paylaşmaya, insanlara pozitif, o hani diyor ya dua en güçlü mesajdır, onu vermeye.
Sohbet. Tabii ki. Sohbetler tabii. Eyvallah. Tabii ki. Tabii. Tabii ki.
Yani biz YouTube programlarımızda işte evimizdeki yemeği yerken çekim işte şu nedir böyle bir şeyler yapmıyoruz biz.
Yok tabii. Yanlış bize göre.
İnsanların kendi bir takım yaşadıkları yuvalarının belli sınırları olması lazım.
Ya özel hayatlar herkesin kendine.
Özel hayatlarının hani mahremiyeti olması lazım.
Mahremiyet tabii tabii.
Kardeşim yani yediğin yemeği sen kim ne yapsın? Ha çok izleniyor, çok beğeniliyor bilmem ne diyor ama kardeşim benim yediğim ekmeği, kuru fasulyeyi, mumbar dolmasını şunu bunu bir başkasına göre alan var alamayan var hocam.
Ayıptır evet. Bence çok yanlış bir. Bizim örfümüze, geleneğimize, dinimize de yani pek uyan bir şeyler değil tabii.
Değil yani. Onun için biz elimizden geldikçe ilahilerden, sohbetlerden, benim hazırladığım güzel kliplerden, efendim söyleyeyim bu tip şeylerle Ramazan programını ihya etmeye çalışacağız.
Tabii ki güzel sohbetler. Evet. Tabii ki.
Geçen sene de Ramazan'da güzel programlar yapmıştık.
Tabii ki.
Evvelki sene de programlar yapmıştık.
Evet.
Benim ayrıca Hakan Hocam'ın müziklerini aranje yaptığı ilahiler var.
Evet.
İşte Sordum Sarı Çiçeğe gibi, hocam Dertli Dolap gibi, Yemen Canı Dilden Hane Kıldın Akıbet gibi, Can Elleri Erzurum Kilidi Mülkü İslam'ın, Yemen ellerinde Veysel Karani gibi böyle Bülbül gibi değil mi hocam klibini çektik.
Tabii ki. Canı dilden tabii. Can elleri. Tabii ki. Veysel Karani. Bülbül. Tabii tabii.
Böyle çeşitli kliplerimiz de var. Onları da sizlere yayınlayacağız. Ben de canlı programlarda okuyacağım.
Okuyacağım tabii.
Hatta şu da olabilir. Bu programlarımızın yorum kısmına Ramazan'da bahsetmek istediğiniz konulardan bize de yazarsanız yorumla da aynı zamanda bizim YouTube sayfamızın bannerında mail adresimiz var.
Tabii oradan da bahsederiz tabii ki.
Orada atabilirsiniz maillerinizi.
Tabii ki tabii.
Allah kimseyi kul hakkı yedirmesin.
Amin.
Cenab-ı Allah bu Ramazan'da hakkıyla ibadet edenlerden, güzel şekilde ibadet edenlerden olmamızı nasip etsin.
Eyvallah tabii ki. Eyvallah.
Tabii hocam iftarda yemek yerken siz dersiniz ki çok yemek yeme...
Tabii tabii. Önce yani hafif iftar hafif yapıp bir müddet sonra güne pişer yemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Önemli olan aşırı yemek değil de vücudun sağlığı düşünerek az ve birdenbire yüklemeden özellikle tatlı ve hamur işlerine biraz dikkat etmek gerekiyor tabii.
Evet. Değil mi? Hafif. Yani birdenbire yüklenmemek. Evet. Evet. Herhalde derler ki ilk açılışı tuz ve hurma, zeytin, efendim çorba gibi böyle yumuşak şeylerle açıp.
Tuz, hurma tabii ki çok önemli. Tabii tabii. Tabii eyvallah.
Efendim söyleyeyim zaten hocam Ramazan pidesinin ayrı bir lezzeti var.
Mutlaka tabii.
Erzurum'da girerdik Ramazan pide kuyruklarına.
Bir de gurur tabii ki.
Allah rahmet eylesin. Eski evimizde kale dibinde, Erzurum'un kalesinin dibinde top atılırdı.
Tabii. Tabii.
Ramazan'dan önce bütün kağıtlar bizim bahçeye düşerdi.
Tabii evet.
Kağıt tıkarlardı.
Çok neşeli olur evet.
Ama hocam onun çok ayrı bir lezzeti vardı.
Tabii hepsinin ayrı neşesi var tabii.
Komple ailemizle, sülalemizle beraber iftar ederdik. Allah rahmet eylesin babaannem, halam gibi işte Allah rahmet eylesin iftar ederdik.
Eyvallah. Tabii ki.
Güzel, çok güzel anılarımız var.
Mutlaka tabii.
Hocam tabii büyük şehirlerde insanlar birbirlerinden ayrı düşüyorlar.
Tabii ki.
Yurt dışında yaşayan insanlar var.
Eyvallah tabii.
Bütün dünyadaki Müslümanlara Allah Ramazan hayırlı etsin.
Amin.
India Muslims, Amerikan Muslims, Endonezya, Pakistan, Afganistan, İngiltere, efendim, bütün Müslim kardeşlerimize Esselamun Aleyküm, hayırlı Ramazanlar diyoruz.
Eyvallah. Tabii ki. Tabii ki. Hayırlı Ramazanlar tabii ki.
Esselamun Aleyküm.
Hani Ramazan very very nice diyoruz hocam.
Yes.
Ramazan diyorlar. Very very nice. Çok çok güzel Ramazan.
Yes.
İslam very very nice. Muslim very very nice diyoruz.
Yes. Tabii.
Hocam hakikaten o kardeşlerimizle böyle bir İslamiyet'in Ramazan'da bir bütünleşmesi var.
Kenetlenme. Tabii ki.
Zaten biz Türkiye halkı olarak da bir kardeşiz.
Tabii ki.
Bütün bölgeleriyle, bütün kardeşlerimizle, doğusuyla, batısıyla, Karadeniz'iyle, Ege'siyle, Güneydoğusuyla hepsi çok güzel insanlar, çok değerli insanlar. Türkiye'de yaşayan herkes çok değerli insanlar.
Tabii ki.
Hepsini seviyoruz. Yani insanlar ufak tefek hatalarından dolayı hemen, hocam siz dersiniz ki kırmayalım hemen.
Olabilir tabii. Tabii herkesin hatası vardır. Küçük, küçük ya da büyük olabilir.
Evet.
Beşer şaşar.
Evet.
Hatasız kul olmaz diyoruz.
Hocam bir de siz Ramazan'da şeye dikkat edersiniz. Yani bu sofrayı kurarken, işte alışveriş yaparken de efendime söyleyeyim hani çok abur cubur değil de
Tabii. Aşırıya kaçmadan yani özellikle iftara yakın alışveriş yaparsak insan tabii nefsi bir fazla alıyor.
evet. Aç olduğu için.
Tabii özellikle ekmek olayı israf etmeyelim.
Evet. Değil mi hocam?
Tabii ki bir sürü hem ülke ekonomisine hem kendi özel ekonomimize zarar veriyor.
Evet. Değil mi hocam? Evet.
İsraf etmeden, aşırıya kaçmadan her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Evet. Evet.
Gökhan'cığım, tabii.
Hocam yeni gelen abonelerimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Sağ olun.
Selamlar, saygılar gönderiyorum. Sağ olsunlar. Bizi izleyenler de izlemeyenler de sağ olsunlar.
Amin.
Tabii bu programımızı izleyip beğenip beğenirseniz, abone olursanız teşekkür ederiz.
Tabii ki. Çok teşekkür ederiz hepsine.
Sağ olun diyoruz.
Sağ olsun.
Hocam bu tişörtlerimizde burada Gökhan, burada Hakan yazabilirdi.
Tabii.
Yani Çin'den gönderen kardeşimize teşekkür ederim.
Yumuşak kardeş.
Evet,
Bundan sonraki şeyde herhalde
Yongcheng kardeşimize bize bir tane isimli göndersin bari. İsimlerimizi yazan.
evet göndersin sağ olsun.
Mail atmış bize hocam, beğendiniz mi diye. Ben çok teşekkür ettim Yongcheng kardeşimize, sağ olsun.
Tabii ki. Sağ olsun.
Şangay'dan hocam göndermiş bize.
Evet tabii.
Hakikaten Türkiye'de bu tişörtler bayağı zor bulunan ve çok kaliteli hocam.
Tabii ki. Tabii.
Sağ olsunlar. Ben geleceğine pek yani bize göndereceğim dediğinde pek şey etmedim ama Yongcheng kardeş buradan bizim YouTube sayfamızın teknik destek veren İsmail Akın kardeşimize.
Eyvallah tabii ki. İsmail Bey'e çok teşekkür ediyor sağ olsun.
İsmail Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İsmail Akın Bey hakikaten bizim manevi manevi kardeşimiz.
Artık ailemizden o da o kardeşimiz tabii.
Ona selam, ailesine, kendisine, evlatlarına saygılar, selamlar gönderiyor.
Eyvallah tabii ki.
Peki hocam hurmayla başlamanın ne özelliği olabilir? Yani mübarek bir yiyecek, güzel bir yiyecek.
Çünkü tabii geçen de seninle konuşmuştuk.
Evet.
Hurma bir multivitamin Gökhan'cığım tabii ki.
Multivitamin, evet. Evet hocam.
Doğal bir multivitamin. İçinde olmayan mineral ve vitaminler var. Bütün vücudu dengede tutuyor. Tabii muhteşem yani.
Muhteşem hocam. Evet. Hocam demin yolda gelirken Kur'an'da da geçiyor. Cennetteki meyvelerden.
Nar ve hurma tabii.
Değil mi hocam? Siz dediniz bana.
Tabii. Nar özellikle nar ve hurma direkt ayette senden biraz önce dinlemiştik.
Evet. Evet.
Narın için nar özellikle kalp ve damar sistemi için çok önemli biliyorsun Gökhan'cığım.
Evet. Çok faydalı bir yiyecek.
Tabii.
Cenab-ı Allah'ın hocam yarattığı her şeyde bir hikmetullah var, bir fayda var.
Dengede tutuyor tabii. Eyvallah. Eyvallah tabii ki.
Yani her bölgenin, iklimin, insanının kendi vücuduna uygun şeyleri o iklime koymuş Cenab-ı Allah meyvesinden.
Tabii ki. Tabii. Eyvallah.
Mesela çok Bu egzotik iklimli bölgelerden meyveler bazen bize dokunabiliyor.
Onlar bize tabii uymaz tabii.
Bizim buradakiler de onlara dokunabiliyor hocam.
Her bölgenin fiziki kurallarına göre, tabii ortam şartlarına göre meyveleri var tabii ki.
Değil mi? Evet. Yani mesela bakıyorsunuz hocam Hindistan bölgesinde veya bazı bölgelerde aşırı acı yiyorlar ama hiç onlara şey geliyor hocam, yani havacı var.
Baharat var, aşırı baharat var. Yani orada pek hepsini seviyoruz. Hijyen şartları pek yani aşırı olmadığı için tabii ki.
Evet. Müslim kardeşlerimiz oradakiler biraz daha şey de işte mesela o Çin bölgesinde o bölgelerde böyle aşırı acı yiyorlar.
Tabii, evet, tabii. Aşırı baharat ve sarımsak üzerine tabii.
Sarımsak, soğan adam böyle elma yer gibi yiyor. Bizim Güneydoğu bölgesi mesela Urfa, Antep, işte Elazığ gibi bölgelerde de Hatay'da da çok acı yiyorlar.
Tabii sıcak bölgelerde tabii.
Demek ki hocam sıcağın acıyla bir şey mi var? Nedir acaba? Ya da acı o bölgede yenildiği zaman sıcağa karşı bir vücudu bir serinletme mi yapıyor, bir şey mi yapıyor mesela?
Bir irtibatı vardı tabii ki. Olabilir tabii, tabii. Tabii belki bir özelliği vardır ki.
Bizim Erzurum'da da mesela hocam et çok yenilir. Turşu, işte hamur işleri, çay gibi.
Tabii çay çok içilir tabii.
Her bölgenin hocam mesela Ege'ye gittiğin zaman da işte zeytinyağı,
Zeytinyağlı. Sıcaklarda tabii sıcak bölgelerde daha hafif yemekler. Tabii zeytinyağlı hafifler.
zeytinyağlı. Evet.
Ortalarda doğu bölgende daha soğuk bölgelerde daha ağır yemekler oluyor tabii ki.
Hocam değerli bir iş adamımız bayramda bizi ağırlamak istediğini söyledi kendi tesislerinde.
Tabii. Eyvallah.
Ben size bunu mail attı bana, şimdi söylüyorum.
Sağ ol.
İnşallah oradan da o tesislere bizi ağırlama olursak, uygun olursak gidersek oradan da bir program çekeceğiz.
Tabii ki. Yapacağız tabii ki.
Buradan kendisine teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar tabii.
Ceyhun Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet sağ olsun.
Sağ olsun, var olsun. Peki hocam şimdi Ramazan'da hani su olayı nasıl, iftarda neler diyorsun?
Tabii Ramazan'da en başta Ramazan'da soğuk su yanlış.
Çok mu? Çok soğuk su.
Ilık suyun ılık olması lazım ve gazlı içeceklerden asla içilmemesi gerekiyor ilk önce.
Yanlış. Değil mi hocam?
Tabii gazlı içecek o anda bütün vücuda çok zarar veriyor. Tabii ki.
Yani gazlı içecekler zararlı vücut için.
Tabii.
Bunun yerine ayran, su, pekmezi sulandırıp içilebilir.
Ayran, su tabii ki. Tabii ki. Şerbetler tabii.
Şerbetler bizim demir hindi şurubu.
Osmanlı'da özellikle çok meşhur tabii.
Osmanlı'nın binbir baharatla yapılan şurupları var.
Tabii ki. Eyvallah tabii.
Muhteşem. Hocam bir de Fatih Sultan Mehmet Han yemeklerin içerisine incir, aşma gibi şeyler kattırırmış.
Tabii ki. Tabii kuru meyveler tabii ki.
Kayısı, kuru meyveleri kattırırmış. Hatta Osmanlı mutfağı için de işte bu yetişen bölgelerden özel kayısı, özel incir, özel işte şeyler gelirmiş.
Tabii.
Onları yemeklere hatta babaannem de Allah rahmet eylesin aşma katardı.
Tabii. Tabii ki incir tatlısı yapardı bana aklıma gelir tabii.
İncir tatlısı yapardı. Annemiz de yapardı. Allah razı olsun. Hocam yani İslam aleminin içerisinde olan o pozitif duygu, o kardeşlik, o güzellik, o merhamet, o ince anlayış, efendime söyleyeyim İslam ibadetlerini, Kur'an ibadetlerini yaparken ki insana verdiği huşu, huzur, insanın dayanacağı noktayı bilmesi.
Evet. Eyvallah. Tabii. Tabii. Çok önemli.
Diyor ya Allahü Teala ben size şah damarınızdan daha yakınım.
Tabii ki. Eyvallah.
Elhamdülillah.
Eyvallah. Çok şükür.
Hocam ben mesela panik atak yaşadığımda eğer maneviyatım olmasaydı ben çok daha zor anlar yaşayacaktım.
Tabii ki. Evet.
Ben her panik atak yaşadığım dakikada ve saatlerde dedim ki ya Rabbi Sen bana şah damarımdan daha yakınsın, ben sana sığınıyorum dedim.
Eyvallah tabii ki.
Hakikaten de hocam o bana bir sabır verdi.
En büyük güç, en büyük güç tabii ki.
Yoksa işte kaygı bozukluğu, panik atak yaşayan arkadaşlar bilirler. O atakları yaşamak, o dakikaları beklemek çok zor hocam.
Tabii ki.
Çok insana böyle manevi acı veren bir şey.
Eyvallah tabii.
Ama ya Yüce Rahman dedim, sen bana yakınsın, şah damarımdan yakın, ben sana sığınıyorum.
Eyvallah. Tabii ki.
Maneviyat bizi kurtardı hocam.
Çok önemli tabii, çok çok önemli.
Elhamdülillah. Tabii bunun yanında sayın tıp doktorlarımızın verdiği ilaçları da almak lazım.
Tabii.
Hocam zaten <laughs> o ilacı yapan, beyni yaratan da Hazreti Allah. O ilhamı veren de Hazreti Allah.
Edip eyleyen Allah tabii. Eyvallah.
İlmi yaratan, ilmi insanlara veren ve Cenab-ı Allah'ın ilmi bütün arş ve kürsü kuşatmış vaziyette.
Kuşatmıştır tabii. Çok şükür.
Elhamdülillah hocam. Hocam dün TikTok hesabımda bir şey paylaştım. Bir ayet estağfirullah diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Öyle taşlar ve kayalar vardır ki Allahü Teala'ya karşı saygılarından kendilerini dağdan aşağı yuvarlarlar.
Eyvallah tabii.
Elhamdülillah.
Çok önemli.
Elhamdülillah. Cenab-ı Allah hepimize hayırlara ulaşmayı nasip etsin.
Amin.
Buradan tekrar YouTube izleyicilerimize, bütün İslam alemini, ümmeti Muhammed'in Ramazan'ını kutluyoruz. Mübarek olsun.
Tabii ilk sahurlar mübarek olsun.
İlk sahurları mübarek olsun.
İlk teravih mübarek olsun. Tabii.
İlk teravih mübarek olsun. İlk açılacak oruç hepsi mübarek olsun.
Eyvallah tabii ki.
Buradan Diyanet görevlilerimize de teşekkür ediyoruz.
Hepsine Allah razı olsun.
Camilerdeki hafızlar kardeşlerimize, Afrika'daki hafız kardeşlerimize, onlar da Kur'an öğreniyorlar.
Hepsi, hepsi. Allah razı olsun, sağ olsunlar. Tabii ki.
Dünyanın her yerinde, Orta Asya'daki kardeşlerimize hepsine rahmet diyoruz. Esselamun Aleyküm diyoruz.
Eyvallah.
Selamun Aleyküm diyoruz. Yani hocam Kur'an ilmini anlatmakla bitmiyor.
Tabii ki.
İslam'ın lezzeti anlatmakla bitmiyor.
Eyvallah.
Ama programımızın yavaş yavaş sonuna geldik.
Tabii ki.
Buradan söyleyeceğiniz bir şey var mı hocam tekrar Ramazan için?
Tabii ki Ramazan bütün İslam alemine hayırlı olsun, mübarek olsun.
Amin.
Sağlık, sıhhat, afiyet getirsin.
Amin.
Mutluluk, huzur ve barış getirsin diyoruz.
Ben başta değerli annemizin ve sizin ellerinizden öpüyorum.
Eyvallah, biz de senden de yanaklarından öperiz ilk önce.
Ramazanınızın mübarek olsun diyorum.
Sağ ol.
Allahü Teala bizleri İslamiyet'ten, onun yolundan ayırmasın. Salih kullar cümlesine dahil eylesin.
Amin. Tabii ki.
Hocam programımızı bitirirken hep bir sözle, bir güzel şeyle bitiriyoruz.
Eyvallah. Tabii ki. Çok güzel olur.
Hocam şimdi İslamiyet'te, Kur'an'da Cenab-ı Allah ayetleri indirmiş ki biz onlardan ibret alalım, öğrenelim hocam.
Tabii ki. Eyvallah. Tabii.
Yedi uyuyanlar, Mernüş, Tebernüş, Sazenüş, Yemliha, Meselina, Mekselina, işte Sezenüş, Siveşte Teyuş, Kıtmir gibi isimleri var mübarekler.
Tabii. Süveçte teviş, evet. Süveçte teviş, evet. Tabii.
Bu yedi genç bir kafir padişahtan iman ettikleri için bu kafir padişah bunların peşine düşüyor.
Eyvallah.
Ve bunlar bir mağaraya sığınıyorlar. Cenab-ı Allah bu mağarada girişini kapatarak onları bir emniyete alıyor.
Mağaraya tabii. Koruyor tabii.
Mağaraya girdikleri zaman bu yedi gençten bir iki tanesi bir dua ediyorlar.
Tabii.
Ya Rabbi katından bize bir rahmet indir.
Eyvallah.
O mübareklerin bu duasıyla bitiriyoruz. Ya Rabbi ümmeti İslam'a katından bir rahmet nasip et.
Amin.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.